Tokat'ın Niksar ilçesinde çıkan orman yangınında 5 dönümlük alan zarar gördü. Yangın dün Ustahasan köyü mevkiindeki Kızılçam Ormanı'nda çıkmıştı. Çıkan yangın kuruyan otların tutuşması sonucu kısa sürede büyümüş, Tokat Orman İşletme Müdürlüğü ekipleri iki arazözle yangına müdahale etmişti. Orman İşletme Müdürlüğü ekipleri ile birlikte, Niksar Belediyesi itfaiye ekipleri, polis, jandarma ekipleri ile vatandaşlar da yangının büyümemesi için yoğun çaba harcadı. Yaklaşık bir saatte kontrol altına alınan yangın, soğutma işlemlerinin ardından tamamen söndürüldü. Yangın sonrası yapılan incelemede 5 dönümlük Kızılçam Ormanı'nın zarar gördüğü anlaşıldı. Ekipler yangının çıkış sebebini araştırıyor.
Su arıza biriminde çalışıyorum. Su arızamıza gidiyorduk. Usta Hasan yolunun üzerinde şehitliğin üst tarafında ormanın küçük bir yangınını gördük. Acil müdahale etmeye kendimizi çalıştık. Ayrıca 112 ve itfaiye ekiplerine haber verdik. Onlar da kısa zamanda gelerek yangını hep birlikte söndürmeye çalıştık.
Başlangıç sebebiyle ilgili herhangi bir bilgi edinemedik daha. Şu anda konuyla ilgili ilgili arkadaşlar çalışıyorlar. 112'den gelen ihbara dayalı olarak takviye desteği istediler Orman İşletme Müdürlüğü itfaiye ekibi. Bizim ekiplerimiz de desteğe geldi. Yangın şu anda kontrol altında. Soğutma çalışmaları devam ediyor. Şu anda herhangi bir sıkıntı yok.